Merhaba sevgili balık burçları ve yükselen balıklar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle on üç Mart on dokuz Mart e, tarihleri arasındaki aşk ilişki durumumuzu okumaya çalışacağız. Aklımızdaki kişi ve bizim bizi hangi enerjiler altında olacağımızı, hangi duygular içinde olacağımızı okumaya çalışacağız. Üst kısım aklımızdaki kişi, alt kısımda sevgili balıklar olacak. Başlayalım şimdi. Evet. Şöyle ayıralım. Bu kısım aklınızdaki kişi. Şöyle yapalım. İyice karıştıralım da. Evet sevgili balıklar, inşallah hayat umduğunuz gibi, istediğiniz gibi akıyordur mucizeleriyle. Mutlusunuzdur inşallah. Bakalım bakalım aklınızdaki kişiyle nasılmışsınız diyelim. Bunlar genel okumalardır. Kolektif armağandır arkadaşlar. Uyumlandığınız takdirde birebir okumalar için Instagram hesabından, D M'den bana ulaşabiliyorsunuz. Evet. Şimdi e, şuradan da çekeceğiz. Gerektiği zaman başka e, kartlardan da diğer destelerden de destek alıyoruz. Akışa göre bakıyoruz arkadaşlar. Yani e, herkesin süresi aynı olacak diye bir şey yok. Akış nasıl getiriyorsa o şekilde devam ediyorum. Evet. Bu çekeceğim kartlarda hangi enerjiler altında, hangi enerjilerin etkisi altında olacağız? Onu anlatıyor. Bir de çekeceğim son iki, iki kartta sonuç kartı diyebiliriz. E, olası gelecek diyebiliriz. Böyle sonuçta ne olurmuş? Evet. Hazırsak başlıyoruz. O çok güzel sevgili balıklar. Oh oh. Aklınızdaki kişi süper çıktı. Sevgili balıklar, siz de çok özlemişsiniz onu.
Evet, çok güzel çıktı. Oh be, sonunda. Şimdi dedik ki mesele nedir dedik. Aklınızdaki kişinin meselesi sevgili balıklar diyor ki ben çok badireler atlattım. Yeni bir şans yakaladım. Bu aşk, şimdi ilişkiye baktığımız için ilişki de olabilir. Tabii onun meselesi nedir diye sorduğumuzda onu bir şansının olduğunu, bir konuda bir konuyla alakalı çok çok sıkıntı çekip çok çok çalıştığı bir konuda şans yıldızının yükseldiğini görüyoruz. Bu sizinle de alakalı olabilir. Sizi şanslı olarak da görüyor olabilir. Bugünkü gündeminde, yani bugünlerdeki gündeminde şansının açık olduğunu görüyoruz. Sizin de e, gündeminizde aklınızdaki kişiye karşı özlem, yoksunluk, yani tekrar barışma isteği, yoğun bir özlem var. Yoksunluk duygusu çekiyorsunuz arkadaşlar. Ee, gönül, gönlümü alsa veya ben onun gönlünü alsam, uzun zamandır beraberdik, tekrar keşke beraber olsak diye bir gündeminiz varmış. Peki e, sevgili balıkların aklındaki kişi sevgili balıkları nasıl görüyormuş? Diyor ki o güçlendi artık. İstese bana bir adım atabilir, istese bütün engelleri aşabilir diyor. Balıkların aklındaki kişi. Ee, minik minik de olsa, yavaş yavaş da olsa adım istese atar. Çünkü o artık güçlendi, o artık e, aklı karşımızdaki sıradağlar gibi duran engelleri ufak ufak e, aşmaya başlayabilir gibi sizi böyle e, daha güçlü, daha bilinçli görüyormuş. Peki siz onu nasıl görüyormuşsunuz? Siz de diyorsunuz ki o artık benim için çabalıyor, çalışkandır. Bizim ilişkimize emek vermeye başladığını biliyorum diyorsunuz. Çok güzel. Ee, senden ne bekliyor dediğinde diyor ki ben çok üzgünüm. Bu ayrılıkta benim gerçekten sırtımdan vurmuş gibi oldun. Ee, senden ne bekliyorum? Benim bu üzüntülerimi şuradan bir ruh kartı çekeyim bakalım ne diyormuş ruhu. Burada acı çeken bir kılıç onlusu var. Ne dedi? Bana çok soğuk yapıyorsun. Anla beni dedi. Burada e, senden ne bekliyor dediğimizde e, kendini çok üzgün ve e, maalesef perişan halde hissediyor. Soğuk yapıyor musunuz arkadaşlar? Çok seviyorsunuz aslında. Çok özlemişsiniz. E, ve birbirinize karşı aslında samimiyetle yaklaşmayı da görüyorsunuz, hissediyorsunuz ama diyor ki lütfen beni anla. E, ben bu haldeyim. Senden beklentim beni anlaman dedi. Sizin beklentinizde e, artık bu kadar darbelerin sonuna gelelim. Artık bir şans daha verelim. Aslında bu ilişkinin şansı var şeklinde çıktı. Ee, Korkusu nedir, ne yapmak istiyor dediğimizde de arkadaşlar ne yapmak istiyormuş? Ee, bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturduktan sonra arkadaşlar ne yapmak istiyor? Uzun uzun düşündükten sonra bu ilişkiyle alakalı kararlar almak istiyormuş. Peki ne yönde bir karar alacakmış? Soralım. Ne diyor? Hatta şuradan çekelim. Sevgili balıkların aklındaki kişi bir karar almak için düşüncelere dalmış. Neymiş bakalım düşüncesi? Anladık, üzülüyorsun. Evet. Geçmişi değerlendiriyor. Bir tane daha çekeceğim. Zorlamayacağım başka. Evet. İyileşmek istiyor. Dengeye gelmek istiyor. Ee, frekansının artık yükselmesini istiyormuş. Sevgili balıkların aklındaki kişi dedi ki ne yapmak istiyorsun dediğimiz zaman ben kararlar almak istiyorum. Çok çok kararlar almak istiyorum. Bu konuda çok düşünüyorum dedi. Ne düşünüyorsun dedik. Yaşadığı üzüntüleri, geçmişini, geçmişinizi birlikte e, birlikteki geçmişinizi, anılarını düşündüğü zaman da oldukça üzüntü duyduğunu ve bu konuyla ilgili eril dişil dengeyi sağlayıp iyileşmek istediğini söyledi sevgili balıklar. Ee, siz ne yapmak istiyorsunuz dediğimiz zaman siz de diyorsunuz ki bir fırsat geçse de böyle bir araya gelsek, e, bir fırsat gelse ben de değerlendirebilirim, ben de adım atabilirim şeklinde e, söylediniz. Peki adım atar mı dediğimiz zaman evet, bu ilişkiyi tekrardan kurtarmak istiyorum dedi balık burçlarının aklındaki kişiler. Veya bir üst levele çıkmak için veya bu yıpranmış harabe haline gelmiş belki de ayrılma, e, çünkü şurada e, şey var, kılıç onlusu var. E, bu can çekişen ilişkiyi yeniden tamir edip yeniden ayağa kaldırmak istiyormuş. Bu konuyla ilgili adım atmak istermiş. Siz ama bu, bununla alakalı kararsızlıklarınız var. Bakın ikisi de kararsızlık anlamına gelir. Dengeyi sağlayamıyor. İki karar arasında kalan, bocalayan, dengede durmaya çalışan kahramanımızı görüyoruz ve bilinçaltında da gerçekten de karar vermekte zorlanmak, ikilemle, ikilemler verdiğin karardan dolayı caymak, dengesiz tutumlar. Balık burcu adım atma konusunda bir duruyor, diyor ki bir adım atayım ya, o kadar birbirimizi seviyoruz, çok özledim, deli gibi özledim, ben bir adım, adım atayım diyorsunuz sevgili balıklar. Bir taraftan da dengeyi sağlayamadığınız için kararsızlıklar yaşıyorsunuz ve tekrar cayıyormuşsunuz. Peki hangi enerjiler altında kalırmış sevgili balıkların aklındaki kişi? Şifalanmak istiyor. Bakın. Ha, bu kadar olur ya. Balıkların aklındaki kişiler bakın iyileşme ne dedi? Derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme, frekans yükselişi, eril ve dişil dengesini yakalama, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri dedi. Ve bu iyileşmiş e, ve şifa dönemine girecekmiş aklınızdaki kişi. Çok güzel. Ee, biz hangi enerjiye giriyormuşuz? Acaba iyileşti mi, iyileşmedi mi diye de oldukça merak ediyormuşsunuz e, sevgili balık burçları. Peki Ee, olası durumda ne olur dediğimiz zaman da tutkuyla, arzuyla bir araya gelmek geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şeytan kartı olumlu kart kupa dokuzusunun yanında geldiği için tutku, arzu ve aşkla birlikte bir araya gelmek. Her ne kadar kova, balık burçları böyle kararsızlıklar içinde kalsa da bu ilişkinin aklınızdaki kişinin şifalanmasıyla yeniden kurtulacağını, yeniden bir araya geleceğinizi ve sağlam güçlü bir ilişki olacağı haberini verdi bize bugünkü açılım. Sevgili arkadaşlar, sevgili balıklar, açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Ee, birebir okumalar için Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz. Ee, ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Sevgiyle kalın, şifayla kalın, hoşça kalın.